otuz dokuz yaşındaki Mustafa Çekiç yönetimindeki yirmi altı S L üç yüz otuz üç plakalı otomobil, İstanbul-İzmir otoyolunun Balıkesir bölümü Ortaca Mahallesi mevkisinde kontrolden çıkarak refüje çarptı. Kazada sürücüyle otuz dokuz yaşındaki eşi Özlem Çekiç olay yerinde yaşamını yitirdi. Çocukları sekiz yaşındaki Mina'yla üç yaşındaki Hasan Efe Çekiç ise yaralandı. İtfaiye ekiplerinin yardımıyla araçtan çıkarılan Mustafa ve Özlem Çekiç'in cenazeleri Balıkesir Atatürk Şehir Hastanesi morguna götürüldü. Hayati tehlikeleri bulunmadığı belirtilen çocuklar sağlık ekiplerince aynı hastaneye kaldırıldı. Çekiç ailesinin Bodrum'a tatile gitmek için Eskişehir'den yola çıktığı öğrenildi. Yaşanan feci kaza sonrası başta Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen olmak üzere kentin önde gelen isimleri taziye mesajı yayınladı. Öte yandan Mustafa Çekiç ve eşi Özlem Çekiç için Mahmut Sami Ramazanoğlu Camii'nde ikindi namazına mütakip cenaze töreni düzenlendi. Törene Eskişehir Valisi Erol Ayyıldız, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, AK Parti Milletvekili Harun Karacan, siyasi parti temsilcileri, iş insanları, oda başkanları ve binlerce seveni katıldı. İl Müftüsü Bekir Gerek tarafından cenaze namazı kılınan Mustafa Çekiç ve Özlem Çekiç çifti dualar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı.